Peru çölünde, Nazca çölünde yer alan devasa çizgiler yüzyıllardır insanları büyülüyor. Bunlar hayvanlar, geometrik şekiller ve dev insan figürleri şeklinde tasarlanmıştı. Ama işin ilginç tarafı, bu çizgiler sadece havadan görülebiliyor. Bilim insanları yüzyıllarca bu çizgilerin hangi amaçla yapıldığını çözmeye çalıştı. Bazıları bunun eski bir takvim veya dini ritüel olduğunu savundu. Ama bazı araştırmacılar çizgilerin yukarıdan görülebilecek şekilde bilinçli olarak tasarlanmış olması nedeniyle eski insanların astronomik veya hatta başka bir boyuttan gelen varlıklarla iletişim kurmuş olabileceğini öne sürdü. Çizgilerin bazı bölümlerinde oklar, hayvan figürleri ve karmaşık geometrik desenler var. Bu figürler o dönemin teknoloji ve bilgi seviyesi göz önüne alındığında inanılmaz bir hassasiyetle yapılmış. Eski insanlar gerçekten bu kadar ileri teknik bilgiye sahip miydi? Yoksa bu çizgiler bilinmeyen bir medeniyetin veya antik astronotların işareti miydi? Nazca çizgileri tarihin en büyük gizemlerinden biri olarak bilim ve mit arasında hala tartışılıyor.